Kerim Burak, Mastikan B seti kullanıyorum. Boswellia kapsülü kullanıyorum. Bağırsaklarımın çalıştığını hissetmeye başladım. Midemde yanma hissi çok şükür kalmadı. Burnum açıldı. Baş ağrısı kalmadı. Ormus GMS bu konuda çok faydalı. Ormus GMS yani enfeksiyona karşı. Mastikam seti kullanıyorum. Boswellia var. Ormus GMS var. Setin içerisinde zencefil var vesaire vesaire. Yani bir tane ürün yok. Bağırsaklarım çalıştığını hissettim. Midemde yanma hissi çok çok şükür kalmadı diyor. Burnum açıldı, baş ağrısı geçti.